Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm.
Alo.
Efendim.
Selamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullah. Buyurun.
Efendim benim çok önemli bir sorum var. Bu beni çok üzüyor Mustafa hocam. Ben çarşaflı şerif giyen bir bayanım.
Evet.
3 yıldır giyiyorum. Daha önce de farece giyiyordum ama sonra çarşaflı şerif giymeye başladım. 3 yıl giydim fakat bazı sağlık sorunlarından dolayı artık giymek istemiyorum. Tekrar farece ve eşarbımı takmak istiyorum. Tesettürlüyüm, yani tesettürümü koruyorum.
Evet.
Yine aynı bol giyinip başım kapalı. Allah'a şükür namazımı da kılıyorum. Fakat Allah'a söz vermiştim. Allah'ım son nefesime kadar çarşafı şerifimi giyeceğim. Tesettürümü koruyacağım dedim. Ama şimdi tekrar farece giymek istiyorum. Yani acaba bir...
Niye? Neden tekrar eşarp bağlamak istiyorsun?
Ya eşarp dediğim şal yani.
Şal.
Şal, büyük şal, yine farece bol. Ya çarşafı şerifimde bilmiyorum ya. Bilmiyorum hocam yani nasıl söylesem ki bir de ya menopoz halim var. Çok aşırı terliyorum.
Çarşaf terletmez ya.
Ya çarşafımı çok çarşaflar diktirdim. Medine ipeği var, ne bileyim diğer başka krepler var. Fakat ya bilmiyorum hocam ya.
Peki.
Anlatabilir.
Birincisi şu sevgili kardeşim.
Efendim?
Tesettürü bir anlatayım ben size. Tesettürü anlatayım.
Evet.
Sonra da neye karar vermeniz gerektiği konusunda size ilkeleri söyleyeceğim. Birincisi, bir Müslüman kadın Allah'ın emriyle örtünürse sevabını alır.
Evet. Evet.
Örtünmezse günah kazanır. Haram işlemiş olur.
Biliyorum hocam, biliyorum.
Bu örtü nasıl olmalıdır? İkincisi de güzel örtünmelidir. Yani laf olsun diye örtünme olmaz. Tesettürün bir kuralı vardır. Kur'an-ı Kerim'e uygun, sünnet-i seniyeye uygun örtünme şekli nedir?
O hocam, o şekilde.
Anlıyorum. Beni bir dinle, sonra soruların varsa sorarsın.
Peki hocam, peki.
Kur'an-ı Kerim ve sünnete göre örtünme, Elmalılı Hamdi Yazır, 3 şartı vardır diyor. 3 şartı var örtünün. 1. Kadınlarda dışarıya çıkacağı zaman örtünme nasıl olacak? El ve yüz hariç bütün bedenini örtecek. El ve yüz hariç. Kur'an-ı Kerim buna kendiliğinden görünenler müstesna diye, onu da alimler el ve yüz diye. Yani şu bilekten itibaren eller, çünkü yemek yiyecek, iş yapacak, tarlada çalışacak, bağda çalışacak. Birincisi bu. El yüz hariç bütün vücudu örtecek.
Evet.
İki, Vücudunun içini elbise göstermeyecek. Şeffaf olmayacak.
Çok şükür öyle zaten.
Ona ne diyorlar o transparan falan kıyafetler mi diyorlar?
Yo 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 hocam zaten öyle değil, Allah korusun.
Ama senin için söylemiyorum. Herkes için söylüyorum. Şimdi
Tamam, genelde evet, yani Allah'ın emirlerini söylüyorsunuz, evet.
tamam. Herkese söylüyorum. 3. Vücut hatlarını belli etmeyecek. Daracık giymiş, örtülüyüm diyor, geziyor. Olmaz. Başını örtmüş, her taraf meydanda. Olmaz. Bu üç şartı başörtü ve pardüsü sağlıyor mu?
Yok yok. Değil.
Evet, sağ. Geniş olursa sağlıyor.
Evet.
Başörtü ve manto sağlıyor mu? Sağlıyor. Şal, efendim, abaye cinsi, çağır dediğimiz onlar sağlıyor mu? Sağlıyor. Çarşaf bunlardan sağlıyor mu? Çarşaf bunların en güzelini sağlıyor.
Evet hocam.
Çarşaf. Şimdi çarşafı şerif lafına hiç katılmıyor. Bak benim kayınvalidemde çarşaflı, akrabalarımda çarşaflar var. Ne demek çarşafı şerif Allah aşkına ya?
Evet.
Kudüs-ü Şerif, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Buhari Şerif. Ama sen getirdin mantoyu şerif, çarşafı şerif, pantolonu şerif. Böyle bir şey yok Allah aşkına. Yapmayın bunu.
Sadece çarşaf diye mi geçiyor hocam?
Çarşaf, nerede geçiyor çarşaf?
Yani ne bileyim.
Allah bir elbisenin ismini Kur'an'da zikreder mi? Kur'an-ı Kerim sadece ilkeleri söyler.
Evet.
Örtünün.
Örtünün, evet.
Neyle örtünürsen örtün.
Evet. Yeter ki
Cilbap demek çarşaf demek değil.
evet.
Cilbap demek dışarı çıkarken örtündüğün elini yüzünü, o üç vasıf anlattım ya, onu sağlayan dış elbisesidir.
Evet.
Bu her şeyle olur. Sağlıyorsa hangi kumaş, rengine bakılmaz, çarşaf mıymış, abayeymiş, mantoymuş, parfüm bakılmaz.
Evet. Yeter ki kadın sesi.
Ne demek çarşafı şerif?
Evet.
Çarşaf şerif olmaz.
Evet.
O zaman herkes kendine bir şerif bulur. Herkes için bir şerif olur.
Evet hocam.
Allah korusun.
Aa, evet.
Fitneye sebep olur.
Allah korusun. Kötü bir şey mi öyle demek?
Çarşaf giyenler örtündü. Çarşaf giymiyor. Pardüsülü. Şu bacımız burada. Gülferen Hanım değil mi? Gülderen Hanım.
İlknur, İlknur.
Yıllardır tesettürlü bir bacımız ya. Çarşafı yok ama hiçbir zaman edebinden, ahlakından, kameramanı kardeşimiz, başörtüsünden, elbisesinden söylediğim bu üç şartı hiç taviz vermedi. Sen şimdi bunu örtülü kabul etmiyorsun. Çarşaf giymedi diye. Allah ıslah etsin. Bu yanlış.
Evet.
Çarşaf güzel diyorum. Ben yıllarca talebelerime bile diyorum. Çarşaf, aferin, tebrik ederim seni.
Evet.
Sen şuurlusun, bak çarşaf giymişsin. Ama çarşafı şerif, çarşaf olmazsa olmaz. Bu ne biçim bir Müslümanlık? Bunu fitne sebebidir bu. Bunu söyleyenler fitne çıkarmak için söylüyorlar Allah aşkına. Bir kumaşa şerif diyemezsin ya.
Evet, aynen.
Allah Kur'an'da zikretti diyor ya. Allah Kur'an'da çarşafı zikreder mi? Cenab-ı Hak örtüyü zikrediyor. Elbise diyor, cilbap dediğin şey örtüdür.
Evet,
Allah aşkına hocalar, bunu söyleyen hanım hocalar, dine zarar veriyorsunuz.
evet hocam. Evet.
Kadınların örtüsüne zarar veriyorsunuz.
Evet hocam.
Güzel deyin, çarşaf güzel deyin.
Evet.
Ama şerif demeyin buna.
Evet.
Ya güzel.
Anladım.
Tamam o zaman şerif deyince insanlar bak senin gibi korkuyor bu sefer. Dinden çıkacağım zannediyor. Bunu çıkarırsam dinden çıkar. Dinden çıkmaz.
İşte onu korkuyorum. Evet hocam.
Abi ben sana ne tavsiye ederim?
Evet hocam.
Bilgilerini pekiştir.
Evet.
Çarşafını da iftiharla giy. Hiç de çarşaftan gocunma. Kim çarşafa laf uzatıyorsa karşısında beni bulur.
Yok hocam, ben kendim değiştirmek istiyorum. Tekrar bol paracı, büyük eşya.
Olur, olur bacım, bu senin kararın, yani senin kararına saygılıyız. Ben sana daha güzel olacağını söyledim çarşafın. Yok ben pardüsü, manto, başörtüsü gezmek istiyorum.
Evet.
O da tesettür kardeşim. Hakkıyla giyersen o da tesettür.
Evet. Evet hocam, ben gayet bol giyiyorum. Gayet büyük eşarbım.
Tamam kardeşim, karar senin.
Gayet bol tesettürüm.
Yani bütün, bütün kadınları çarşafa sokacağız. Böyle bir din yok ya.
Evet hocam.
Böyle bir.
Yani bir sakıncası yok mudur diyorsunuz. Yeter ki kadın tesettürünü korusun diyorsunuz.
Kardeşim, bak bir daha söylüyorum. Bak bir daha söylüyorum.
Evet.
Kur'an-ı Kerim diyor ki kadınlara, el yüz hariç bütün vücutlarınızı örtün.
Biliyorum hocam, Nur suresinde. Evet.
Başörtülerini mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar.
Evet. Evet.
Başörtülerini de ceplerinin
Omuzlarına kadar, evet.
yani göğüslerin üzerine kadar örtsünler diyor.
Göğüslerine kadar. Göğüslerinin üzerine kadar, evet.
Sen bunu yaptıktan sonra ne giyersen giy bacım, kardeşimizsin, tesettürlüsün.
Evet hocam.
Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol.
Bu beni çok üzüyordu. Çok böyle tereddüt oluyordum. O kadar üzülüyordum ki anlatamam yani.
Ha, ben şunu, ben çarşaf giyeceğim hocam diye iftiharla söylesen ondan daha çok memnun olurum. Ama seni çarşaftan çıkmış, pardösüye giymiş bir kadın olarak ayıplamam, kınayamam. Çünkü dinde bunun yeri var, müsaade var. Böyle bir örtülü kardeşimiz bizim için tesettürlüdür.
Evet.
Yeter ki yozlaştırmasın.
Vücut hatlarını göstermesin. Yeter ki kadın namusuna, iffetine, tesettürüne dikkat etsin.
Güç,
Değil mi hocam?
dikkat etsin.
Budur.
Dikkat etsin ve örtüsüne de dikkat etsin. Allah'a emanet ol.
Tabii yani örtü konusunda da diyorum. Yani vücut hatlarım görünmüyor çok şükür elhamdülillah.
Tamam. O ölçüleri saydık.
Başörtüm büyük.
Ölçüleri saydık. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Rabbim iki cihanda aziz eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.